Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda neler yapacağız? Elimde bir kağıt görüyorsunuz. Şimdi bunlardan ben bir şey yapacağım da. Bir dakika. Şöyle bir kutu yapmıştım ama bunu size atmadım. Atmayı düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız şey şu. Baştan anlatıyor zaten. Şimdi bir cüzdan yapacağız burada. Sizle beraber ilk defa yapıyorum ben de. Aklıma geldi. İlk defa yapıyorum. Olmazsa artık başka türlü deneyeceğim ben yaptığım gibi. Aynı şey yapalım. Aynı yerde olsun şuralar. Kağıdımı şöyle bir kağıt olsun. Kağıdımı katladım. Siz isterseniz karede yapabilirsiniz. Sonra ben bunun yanlarından, şu yanlarından şöyle katlıyorum. Katlayalım bakalım. Biraz daha sıkayım. Bir tanesini katladım. Diğer yerimizde aynı şekilde yapıyoruz. Ben bunların eşitliklerini nereden anlayacağım? Nereden anlayacağım? Ortaya bir çizgi çek. Hani öyle şeyiniz varsa, benim gibi düşünceniz. Yap ortaya bir şöyle bir çizgi. Kağıdım böyleyken yapsana böyle. Şimdi yap bakayım olacak mı olmayacak mı sen gör. Ben kağıdımı katladım. Sonra çok küçük kağıt oldu, farkındayım. Kağıdımı böyle katlayacağım. Ay bir dakika, böyle değildi. Nasıl da şöyleydi. Cüzdanımız biraz değişik olabilir. Şöyle yine açacağım. Katlıyorum gene. Sonra şuradan şöyle bir daha katlayacağım.
Yaptım. Ve şöyle bir şey oluşması lazım. Yanlarından kıvırıyorum. Bunda uhu lazım sadece. Buradaydı. Biraz mikro, biraz iyi yapıştırmayabilir. Dediğim gibi iyi yapıştırmadı zaten de. İyi yapıştırmadığı için biraz kötü oluyor bu da. Şöyle bir şey oluşacak. Ve hani 25 kuruş 10 kuruş yapmanız için bu cüzdandı. Şöyle cüzdanınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Küçük bir cüzdan. Ben çünkü küçük kağıttan yaptım o yüzden. Ben böyle şeyleri çok severim. Bir de ben şöyle kutu yapmıştım. Onu size atacağım. Yani bu kadardı. Pardon. Bu kutunun içine ne koyabilirsiniz? Ne koyabilirsiniz? Bakayım, düşüneyim ben de. Şöyle kare bir kağıt ortaya çıkıyor. Ay, kağıt istiyorum, kutu. Bunun içine işte ne bileyim toka koyarsınız. Şu toka kutusu yaparsınız. İşte ne bileyim şöyle kalemlerinizi şöyle sıralayabilirsiniz, boya kalemlerinizi. Merak etmeyin, düşmez. İşte ne bileyim uç. Sığıyor çünkü uçlar bunun içine. İşte ne bileyim telefonluk yapabilirsiniz kendinize bir tane kalın, kalın bir kağıttan. Benim Samsung S3. İşte bunları yapabilirsiniz <laughs> yani bu kadar da. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İçinizdeki tarihçiyi şımartmayı unutmayın.